Merhaba arkadaşlar. Merhabayım. Nasılsınız? Sizin abonenizin. <laughs> Olmadı. Tekrar bir video. Dur. Takıldım artık ya. Olmaz bu. Sıkıştık. Önce bence içeri gir. Heh. Heh. Devam et. Tamam, şimdi orada kal. Yalnız iyi terledim ha.
Abi.
Havada aşırı nem var, ondan oldu.
Hem aşırı nem var hem de tırmanıyoruz.
Böyle köprüler geçerken arkadaşlar, bu köprüler genelde çürük oluyor. Önce kontrol edin yandan.
Aynen. Bir de bir ay sonra yağmurlar başlarsa bu derenin de sularının çağladığını, coştuğunu inşallah hep beraber görürüz. Yola devam edelim. Artık tırmanışa başlayacağız. Şöyle de göstereyim. Şu sırtın bir arkası var. O tepeye çıkacağız. Bu arada saat akşam on sekize geliyor. Hava kararmadan bir an önce tırmanıp zirveye çıksak iyi olacak. Burada yine diyeceksiniz ki hep bize hayvan pisliği gösteriyorsunuz. Görmenizi istiyoruz. Nasıl yerlerde gezdiğimizi. Diğer videoda dediğimiz gibi bir önceki videoda ayılar sık sık aşağı iniyor. Yiyecek bulmak için. Çünkü ormanda bir şey bulamıyorlar.
Burayı kapatmışlar.
Umarım temennimiz karşı karşıya denk gelmemek. Yola devam ediyoruz. Burası bayağı dik abi. Aha. Al kamerayı.
Mustafa'nın yol açma uyuyor arkadaşlar. İyice yol kapatıyor. Ya.
Güzel.
Al.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çadırımız karanlıkta gözükmüyor ama şöyle göstereyim. Hemen şu tepede şurada gözüküyor. Mert'in gösterebildiği kadar. Şöyle bir çay yaptık. Burada çayımızı içtik. Bugün Mustafa bize şöyle orijinal bir şey yapmış. Bunda çay yaptık.
Sana da sürpriz oldu.
Vallahi kendisi de çok beklenti içinde değil de beni de Mustafa'yı da şaşırttı. Biz bu ikinci çayımızı yapıyoruz şu anda. Mustafa kendince arkadaşlar orada buki tuzağı kuruyor. Ne yapıyor? Tam ben de emin değilim.
Evet, misina ipiyle.
İnşallah kendi kaçarken bu misineye dolanmaz. Evet Mustafa'cığım, mantığını söylersen arkadaşlara
Abi şu anda tehlikeyi önceden görmemiz için herhangi bir hayvanın belki bir caydırıcı özelliği bile olabilir.
anlıyorum seni.
Şöyle misina ipi, misina ipi geriyorum.
Tamam, nasıl? Tamam, gerdin. Tamam.
Yukarıdan aşağıdan çapraz. Şu taraf geliş yönü. Şu tarafı göster abi. Bu tarafta mağaraya doğru gidiyor içeri.
Evet.
Oradan mağaradan içeride yukarıda kayalıklar var. Sabah çekimini yaparız. Geliş yönü burası. Burası uçurum arkadaşlar. Burası aşağı doğru.
Evet.
Şu taraf komple uçurum.
Mustafa ayrıca burayı da kapatmış <laughs> arkadaşlar. Yani biraz önlem almış.
Şöyle yolumuza pet şişeleri koyuyoruz.
Şu anda misineyi görüyorsanız, bilmiyorum ışıktan ne kadar görüyorsunuz şu an parmağım ucunda.
Misine ipi yaklaşık on dört kilo çekebiliyor bu misine ipi.
Ne yapacağız? Ayıyı mı yakalayacağız onunla?
Hayır, yakalamak için değil, caydırmak için.
Ne yapacaksın? Ayı gelme, misineye sararım mı diyeceksin?
Şimdi şöyle bir şey var abi. Biz caydırma amaçlı kullanıyoruz. Gözüme çok ışık vuruyor.
<laughs>
Biz caydırma amaçlı kullanıyoruz. Niye? Hayvan bunu görmeyecek ister istemez gelse de. Ama gelmesini istemiyoruz tabii ki.
Tamam.
Yani bu tilki olur, kurt olur. Örnek veriyorum. Bunu göremeyecekleri için, takılacakları için sert çünkü. İster istemez bir bir şey var deyip geriye dönebilirler. Ama bu ne kadar ayıyı tutabilir? Onunla çok emin değilim.
Bence şu teneke şeyi bidonu bağlasa, ses yapsa, bizi uyandırsa daha bir şey olabilir.
Ee, onu da yapabiliriz. Çünkü dört tane gereceğim. Şu anda iki oldu. iki tane daha gereceğim. Şu anda kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bak abi.
Evet, görünüyor. Görünüyor.
Çapraz şu anda iki tane var.
Şu an gözüküyor.
Şu kayanın oradaki dallardan karşı dallara geliyorum. Umulur ki hayvan bundan burada bir şey var deyip e, geriye döner. Eğer dönmez de aşmaya çalışırsa zaten biz de artık <laughs> buradan aşağı atlarız. Yapacak bir şey yok. Mağaranın sonu da uçurum. Burası da uçurum arkadaşlar. Ya bu kayalıklara tırmanacağız. Gündüz daha iyi görünür de. Ya bu kayalıklara tırmanacağız. Ya da bir çare aşağı. Aşağısı da uçurum ama bilmiyorum ne olur. Allah'tan temennimiz gelmemesi.
Arkadaşlar günaydın. Bugün yağmur sesine uyandım. Yağmur yağıyordu. Ama dışarıda çok güzel bir manzara var. Mustafa da benden önce uyanmış. Bakalım size şöyle bir şu manzarayla cevap vereyim. Gördüğünüz gibi şöyle bir manzaramız var. Mustafa normalde erken uyanamaz arkadaşlar ama
Hava çok güzel.
evet, hava muhteşem. Yağmur yağınca çok güzel bir nefes alabiliyorsun. Çok iyi bir
Müthiş bir hava var. Çok güzel bir manzara var.
evet. Şu an toparlanıyoruz. Çadır burada. Göstereyim şöyle. Akşam buraya kurduk. Karanlıktı geldiğimizde. Çekimlere yansımadı. Şöyle uçurumun kenarında. Manzarası güzel bir yer.
Mustafa toparlanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi toplanıp çadırı toplayıp çıkacağız. Şu noktadan göstermek istiyorum. Daha önce de gösterdik. Da videolarda çıkmıyor tam şey diye. Muhteşem bir yer. Biz buraya daha önceden Mustafa ile geliyorduk. Buralar bilindik yerler değildi. Burada bir su kanalı vardı. Şimdi su kanalını gören defineciler tabi buraları böyle eşelemişler. Buranın tam ortasından su kanalı geçiyordu. Şu şekilde. Nereye bağlanıyor ve nereden ne oluyor bilmiyordum ama şuradan şöyle izlerini görürsünüz. Halen var şurada gördüğünüz gibi düzlüğü fark edersiniz. Böyle buradan şöyle geçen bir su kanalı vardı. Buraya bağlanıyordu. Şöyle. Şu araya. Gördüğünüz gibi içinden geçip bu tarafa geldik. Farklı bir şeyi var. Çift kapılı <clears throat> mağara gibi arkadaşlar. Tabii biraz fazla kazmışlar. Buralar şeyini bozmuşlar. Evet arkadaşlar şu an yara-, yarasalar var şurada. Gözüküyor mu? Siyah siyah farkındasınızdır belki. Mustafa ayıyı durdurdu, durdurur mu bilmiyorum ama beni durdurdu şu an. Gidemiyorum. Ayağıma dikenler dolandı.
Demek ki etkili bir şey.
Ayı da pek etkili olacağını sanmıyorum.
Abi zaten iki yüz üç yüz kiloluk bir ayıyı da misineyle durdurmayı düşünmüyoruz. Amaç oraya bir ses yapması, bir tehlikenin gelip gelmediğini fark etmek.
Tamam.
Ona göre <laughs> önlem alıp bunu aşağı atlamak.
<laughs> Tam olarak onu soracaktım.
<laughs> Kesin kesin.
Yani önlem olarak buradan nereye kaçabiliriz onu soracaktım.
İşte buradan hiçbir yere kaçamazsın abi. Burası yaklaşık bir beş yüz metreye yakın bir uçurum.
Ama ben işte onu da düşündüm.
Neymiş?
Bak buradan böyle yukarıya doğru yol var.
Görüyor musun?
Buradan yukarı mı?
Evet. Böyle.
Şimdi abi şöyle bir mantık yürütürsek gecenin karanlığında bu uçurumun kenarında uykulu halde bir ayının geldiğinden örnek alırsak çadırdan çıkıp ayıyla burada karşı karşıya kalacağın için o zifiri karanlıkta buradan yukarı çıkmak akıl kârı bir iş değil.
Evet. Evet, bir de uykulu halimle. Evet. Yani sırtında çanta olmadığı için kolaylıkla çıkarsın ama ayı da burada.
Anladım ama şimdi ayının burada durduğunu düşünsene. Yani şurada durduğunu düşün.
Ay, ayı büyük ihtimalle seni çantalarla oyalanırken sen bu hattan kaçabilirsin.
İşte bir sıkıntı daha var ki çantalar da çadırın içinde.
Olsun, çadırına şey yapacaktır.
Size de ya da şey yapacak. Çadırı komple tutup hadi kardeşim aşağı doğru devam edin siz. <laughs> Engel olmayın bana. Direkt aynen.
Yukarıda taze et var ha.
Aşağı yallah.
Aman. Yani daha o zemin oturmamış bir zemin. Biz
Yani zeminin oturması için iyi bir ezilmesi lazım.
ya yağmur yiyecek. Zaman geçecek o zemin otur.
Akşam biz bayağı bir tepindik üstünde, üstünde de yattık. Ama yine de
Şimdi şöyle göstereceğim. Evet.
dediğin gibi
Şimdi zemin normalde şöyle göstereyim. Böyleydi. Mustafa dedi buraya toprak taşıyıp dolduralım abi. İçeride toprak var. Bu definecilerin kazdığı toprağı buraya taşıdık.
ilk defa bir defineciler işe yaradı ya.
Evet. Evet.
Gerçekten defineciler ilk defa işe yaradı.
Ama bizim orayı bozmuşlar. Zaten bizim orada bir yatağımız vardı. Orayı da bozmuşlar. Öyle de bir şey var.
Şöyle bir zemin yaptık buraya. Kayalığın üstünü.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şöyle kayalıktı. Şöyle bir toprak zemin yaptık. Bence çok da güzel oldu.
Evet.
Çok da başarılı oldu.
Evet.
Barınakla burayı kıyaslarsak buranın zemini gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Ben çok rahat ettim. Matın altından taşlar batmadı.
Evet.
Ama barınakta gerçekten çok rahatsız olmuştum. Çünkü hep taşlar batıyordu. Yani ne kadar güzel olsa da zemini düzgün yapmadığınız zaman arkadaşlar matınız dahi kaliteli olsa hiçbir işe yaramıyor. O küçük küçük taşlar çok iğneleyici bir şekilde batabiliyor.
Korkma. Tamam, tamam.
Ayakları mı kırılmış?
Evet.
Şöyle bir yavru köpek var ama
Uyuz olmuş sanki ya. Evet, aşı yapmışlar bak, ayağına oradan aşı yapılı. Kemikleri
yürüyemiyor.
büyük ihtimal.
Annesi de bayağı bir yaklaştırmamak için şu anda bayağı bir havlıyor.
Gidelim. Bakalım şöyle bir ev var mı burada?
Yakınlarda sanki bir baraka var gibi geliyor bana da. Ama yukarıda galiba. Zarar vereceğiz zannediyor. O yüzden şu anda bayağı bağırıyor. Bir tane de burada var.
Ana!
Heh.
Ulan buradan aşağı düştük. Dur, bu tarafa gelmiş ama. Oğlum ne bunlar burada? Gidiyor ya.
Nereye gidiyorsun? Korktu ya.
Oğlum biz yanlış yere mi girdik ya? Ne yaptık? Hayvanların yaşam alanına girdik ya. Öyle göstereyim arkadaşlar, artık mevsim dönüşleri başladı. Ağaçlar yavaş yavaş renklerini değiştirmeye de başladı.
Yani şöyle yukarılara doğru bakınca sararmaya başlamışlar.
Evet. Bizim için her mevsim güzel. Biz her mevsimi seviyoruz. Her mevsimde de dağa çıkmaktan.
Ya, tabiatın şöyle bir özelliği var abi.
Ha.
Yazı ayrı bir güzel, kışı bambaşka bir güzel.
Evet.
Yazın da yapacağınız faaliyetler ona göre, kışın da yapacağınız faaliyetler ona göre. Yeter ki siz kendi konfor alanınızdan çıkıp böyle keyifli zamanlara vakit ayırabilirsiniz. Onun dışında zaten her şey rayında gidiyor. Her şey normal. Her şey eğlenceli. Şu doğanın insana verdiği huzur kadar bilmiyorum daha ne olabilir ki.
Şimdi biz bunu niye attık? Şöyle hayvan kokusu var.
Şu anda aşırı bir hayvan kokusu var şu anda.
Islak hayvan kokusu gibi.
Aynen. Hani böyle genelde köpeklerde ıslandığın koktuğu bir koku var ya.
Evet, ıslanacak.
Şu anda resmen o koku var. Biz bir şey ya öldü ya da ıslak bir hayvanın kokusu aldık diye bize yaklaşmaması için önlem amaçlı olarak bir tane torpil patlattık. Arkadaşlar her şey çok güzel, her şey iyi. Kamp hayatı olsun, kampta yaşananlar olsun, insanın doğayla iç içe yaşaması olsun. Böyle de emniyet olarak da insanların kendini koruma açısından dolayı
Evet. En azından zarar vermeden koruma.
zarar vermeden abi, zaten amacımız o. Zarar vermeden. Ne o bize ne biz ona Gül gibi geçinelim, kampımızı yapalım, yemeğimizi yiyelim, güzel, keyifli, güzel bir vakit geçirelim.
Evet.
Eğlencemize bakalım, eğlenelim. Manzaraları çekelim, sizlere güzel içerikler çekelim, üretelim, paylaşalım diye böyle yerlere geliyoruz arkadaşlar. Bugün de uçuruma geldik. Mağaranın orada çekimimizi yaptık. Zaten görmüştünüz videoda. Videonun sonuna geldik. Arkadaşlar sizden güzel yorumlar alıyoruz. Güzel eleştiriler alıyoruz. Saygı çerçevesini geçmediği sürece herkese cevap vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sizden isteğimiz kanala abone olmanız, bizi takip etmeniz, iyi veya kötü de olsa eleştirmeniz, bize fikir sunmanız bizim için en azından bir yol gösteriyor. En azından bizim bir sonraki içerikte ne yapacağımızı bize akıl veriyor. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.